Gençler cümleten selamünaleyküm. Hayırlı günler kardeşlerim, hayırlı günler reisler. Reislerim nasılsınız? Ne var ne yok? İnşallah iyisinizdir. İnşallah her şey yolundadır. Videoda da gördüğünüz gibi hava yine buz gibi. Yemin ediyorum yine her yer buz. Ondan sonra reislerime söyleyeyim, vallahi havada buz gibi. Kardeşlerim biliyorsunuz reis hastalandı. Reisi yaklaşık bir, bir buçuk haftadır kullanamıyorum. Bir buçuk haftadır reis vallahi garajda böyle yatıyor. Kardeşlerime söyleyeyim, parçalarını sipariş ettim. Orijinal parçası BMW'de pahalı olduğu için almadım. Ondan sonra reislerime söyleyeyim, internetten sipariş ettim parçaların hepsi. Yani bir kısmı dün, son kısmı da bugün elime ulaştı. Allah'a şükürler olsun. Ben de işte anahtarları hallettim. Hangi anahtarlar hangi civatayı açıyor falan filan. YouTube'da bir video izledim. Öyle ona göre anahtar buldum sağdan soldan. Şimdi 4 tane bujiyi değiştireceğiz inşallah. 4 tane de ateşleme bobini. Eğer arabanızda yani bmw E90 n46 b20b motor kodlu BMW E90'ınız varsa, eğer motorda bu tarz tekleme, böyle şanzımanda oynama falan varsa, yani tahminim, bir de BMW forum sitelerini okudum. Ondan sonra kardeşlerime söyleyeyim, Almanca'dan tabii Türkçe'ye çevirerek çoğunluk ateşleme bobininde sorun olacağını zannediyor ve zaten YouTube'da izlediğim videoların birçoğu da yani adamların çoğu hep şu kısımdaki ateşleme bobinlerini falan yani değiştirerek sorunu hallettiklerini söylüyorlar. Ben de zaten dediğim gibi araba arıza yapınca hemen ADAC'yi falan çağırdım, oraya üyeliğimiz var diye. Adam zaten iki kez bilgisayarı bağladı, iki kez test etti. Dedi ki ateşleme bobininde enjeksiyon mu, injektör mü, Almanca onlar bir şeyler diyor ama dedi onda sorun var. İsterseniz tekini, isterseniz dördünü değiştirin ama dedi ben yerinizde olsam eğer hani uzun kilometre falan yaptıysanız dedi ben olsam hani hepsini birlikte değiştiririm, daha sağlıklı olur falan. O da öyle deyince valla ben de Bosch marka 4 tane ateşleme bobini, 4 tane de bujisini aldım. Bak, parçaların hepsi burada. Şunu bujiye süreceğim, şu kırmızı olan şeyi. Ondan sonra ateşleme bobini, anahtarları falan hepsini ayarladım. Şimdi inşallah birazdan başlayacağım Allah'ın izniyle. Kardeşlerime söyleyeyim. Şimdi buraları komple sökeceğim. Çünkü 4 silindir motor. Motorun yarısı da biraz iç kısımda olduğu için ikisini buradan yani iki buji ile iki ateşleme bobini değiştirebiliyorum ama diğerlerine imkan olmadığı için mecbur burayı komple sökeceğim. Burayı full komple sökeceğim. Ondan sonra kardeşlerime söyleyeyim. İlk önce tabii bujileri değiştireceğiz. Ondan sonra da yani inşallah kolay yolla yaparız da sıkıntı çıkmaz. Ondan sonra reislerime söyleyeyim. Ondan sonra ateşleme bobinini falan halledeceğiz. Burayı komple sökmem lazım. Yani bayağı bir yine bir iş var. Bir iki saat sürer. Şimdi bunu tamirde falan yapmaya kalksan yine bir 250-300'ün gider. O yüzden reislerime söyleyeyim. Şimdi şöyle bir şey de var. Hani nasıl diyeyim size?
Ya böyle tamire falan götürdüğünüzde böyle hani burada yani daha doğrusu benim bölgemde fazla hassasiyet yok. Adam tak söküyor yani iç hani arabanın ağzını affedersin tükürmüşüm yok işte şöyle böyle hiç adamın umurunda değil. Adam tak tak yapıyor, içinde bir şey olmuş veya da arabada bir sorun olmuş adamın umurunda değil. Çünkü bu bası balatayı değiştirdiğimde ben gördüm. Adam bası balatayı değiştirdi. Adam artık arabayla bir tur mu attı, arabayla drift mi yaptı bilmiyorum. Araba geldiğinde berbat haldeydi. O yüzden reislerime söyleyeyim, biz arabamızı sevdiğimiz için, hassasiyet gösterdiğimiz için kendimiz değiştireceğiz. Ucuz yolla kendimiz bir şeyler yapacağız. İnşallah halledeceğiz. İnşallah güzel olacak. Şimdi ya Allah ya Muhammed başlıyoruz reisler. Şimdiden iyi seyirler. Haydi başlayalım. Reisler söktüm bütün parçaları. Kardeşlerime söyleyeyim. Ondan sonra polenin olduğu yeri de söktüm komple. Ama reislere söyleyeyim, dediğim gibi hep bir aksilik çıkacak ya. Bir aksilik yine çıktı zaten. Şu gördüğünüz ismini de unuttum da. Şimdi her şeyi yaptım. Şu civataya geldim. Şu civatayı bir türlü sökemedim. Şimdi fazla da zorlamak istemedim. Yalama da yapmak istemedim civatayı. Şimdi videoda adam onu kolay çıkarttı ama bu artık pas mı tuttu? Artık yıllardan beri hiç değişmedi mi, oynamadılar mı bilmiyorum. Şimdi Murat'ı aradım. Murat şimdi bir koşu gelecek, yardım edecek. Yani şurayı çıkarsak şurası komple çıkacak. Bak şu bölüm çıkıyor. Arka bölüm biraz uzun olduğu için şuraya değdiği için çıkmıyor. İlla bu çıkacak, çıkması da şart. Ondan sonra reislerime söyleyeyim, onu çıkarttıktan sonra Murat amca gelmedi, daha gelecek. Ondan sonra reislerime söyleyeyim. Parçalar burada vallahi. Söktüm, cıvataları falan söktüm. Hepsi burada. Ondan sonra dediğim gibi her şeyi yaptık, orada tıkandık işte. Bakalım Murat gelsin. İnşallah Murat'ın alet edevatı orayı söker de. Ben vallahi bütün gücümle uğraştım. Vallahi yapamadım. Her yolu denedim, yapamadım. En son yalama olacak duruma geldi. Bunu da söksek vallahi bütün işlerimizi halledeceğiz. Neyse Murat'ı bekleyelim reisler. Murat bir gelsin. Ondan sonra işimize yine kaldığımız yerden devam edelim. Gençler, Murat Reis, Hızır Murat Reis Allah razı olsun ya yardımımıza yetişti. Arkadaş ben izlediğimde videoyu şurayı sökmemiz lazım. Adamlar detaylı yaptığı için. Zaten civatalar Allah'a emanet çıkmıyor. Ondan sonra Murat şurayı söktü. Ya dedi arkadaş sen niye bu kadar uğraşıyorsun? Adam 5 dakikada çıkarttı.
Ben de anlamadım zaten.
Vallahi Allah senden razı olsun Murat. Yemin ediyorum deminden beri uğraşıyoruz ha.
Allah bize razı.
1,5 saatimiz gitti reis ya.
Allah hepimizden razı olsun başkan.
Reis o çekince çıkıyor ha değil mi?
Bunu çekince
O çekince çıkması lazım. Adam öyle yapıyor ama.
dur bakalım. Düz bir tornavida, şurada bir düz tornavida verebilir misin?
E böyle çek, bu böyle çıkmıyor mu?
Ya sen bir düz tornavidayı ver. Düz bak orada hemen görürsün. Ağzı geniş olan bak şurada. Benim kutumun içinde ya.
Nerede?
Evet onu bırak. Evet. Şöyle güzel yine. Bakalım. Elimi sokamıyorum burada.
O şey nerede? Yenisi nerede onun? Ya da bu eskisi neredeydi?
Dur eskisi. Reislerim ilk bujiyi çıkarttık. Buji ölmüş halde. Şimdi biz burada servise niye gitmiyoruz, niye gitmek istemiyoruz İnşallah yani anlamışsınızdır reislerim. Çünkü yani abi o kadar şerefsizler ki şimdi bu arabanın motoru değişti. Galiba yine eski parçalarını tekrar takmışlar. İkincisi de arabanın kendi bilgisayarı bujilerin daha 90 bin ya da 80 bin kilometre gideceğini gösteriyor. Yani kendi arabanın kendi bilgisayarı. Yani şimdi uzun lafın kısası şöyle bir oyun var. Arabayı servise götürüyorsunuz. Ben bunu birkaç kez de gördüm, şahit oldum.
Bakın gençler bak.
Bak buji de gitmiş.
Acayip kararmış lan oğlum.
Ölmüş ölmüş.
Vallahi bu.
Yani reisler ne yapıyorlar biliyor musunuz?
Ha.
Arabanın mesela herhangi bir... Mesela diyelim ki elini mi kestin?
Galiba.
Ah dur şayse. Dur ben şimdi ona bir yara bandı yapıştırayım. Yani reislerim şunu söyleyeceğim. Mesela arabanın bir parçası da gitmiş olsa örneğin. Eğer ki o parça idare edebilecek bir durumdaysa adamlar bilgisayardan sıfırlıyor. Reislerime söyleyeyim işte güya bu parça gider hesabı. Sen de o bilgisayara bakıyorsun, ona göre hani bu bilgisayar bana hatırlatınca değiştirin falan olarak düşünüyorsun ama halbuki öyle değil. Reislerime söyleyeyim, alın. Motor yeni, bujilere bak. Bujiler ölmüş. Hep eski parçalarını takmış şerefsizler. Vallahi var ya. Sözde Almanya işte gençler. Almanya'nın gerçek yüzü. Para tuzağından başka bir şey değil. Her şey tuzak. Vallahi tuzak. Reis ben sana bir ara bandı vereyim. Burada kardeşlerim yeni bujilerden bir tanesini taktık. Reislerime söyleyeyim. Şimdi birincisini taktık. Ya Allah. Şimdi 3 tanesi kaldı. 3 tanesini takacağız. Bakalım bujiler ölmüş. Eski bujiler Allah'a emanet. Feriştaha kaymış öyle söyleyeyim. Servis de sözde motoru değiştirmiş ama bütün eski parçaları tekrar takmış. Vallahi ne diyeyim, söyleyecek hiçbir şey yok. Yazıklar olsun diyeceğim. Adamlar nereden anlayacak? O yüzden kendi işimizi kendimiz yapmaya devam Allah'ın izniyle. Bunu da bujilerin o civata bölümüne sürüyoruz ki bu pas tutmasın diye mi yoksa Murat pas tutmasın diye mi?
Ya yok canım, pastan değil de şey bu. Ne yazıyor?
Videoda da adam bunu sürüyor.
.5. Ya bu herhalde şey ya. Herhalde şey rahat dönmesi için yani bir nevi gres yağı gibi bir şey ama bilmiyorum ben. Onun gibi bir şey yani. Koruyor.
Şimdi reisler eğer E90 320i 150 beygir kardeşlerime söyleyeyim, motor kodu n46b20b. Normalde internette yazdığınızda, daha doğrusu ben yazdığımda bu bujileri çevirecek anahtar 14 mm olarak çıktı. Ama halbuki ben 2 2 2 tane aldım. Bir 14 bir 16'lık aldım, 16'lıkmış. Öyle söyleyeyim, eğer dediğim gibi n46b20b motor kodlu aracınız varsa buji anahtarı 16 numara olacak. 16 mm.
Ya 14 de olabilir. Ona sıkıntı yok yani. İki tane de şey var zaten.
Vallahi reis 14'ü işte denedik olmadı, gördün.
Ya olabilir canım. Sorun değil.
Ama halbuki videoda da adam 14'ü takıyordu ama işte dediğim gibi videolar nasıl bir şeyse ben de çözemedim. Velhasıl kelam, bak bir de şu numaraları da size söyleyeyim. Gençler 8 numara, Şu ucunu göstereyim, bu olsun size. Ondan sonra kardeşlerime söyleyeyim. 18 numara ama işinizi görmeyecek ama yine yanınızda bulunsun. Daha doğrusu bütün anahtar takımı yanınızda bulunsun da sıkıntı çıkmasın. Videoda şunun çıkması lazım ama biz Allah razı olsun Murat hiç şey yapmadı. Yemin ederim sen gelmesen ben halen onunla uğraşıyor olacaktım ha. Videoda öyle gördün diye vallahi Allah senden razı olsun. Yemin ediyorum var ya, şu Murat Reis'e sertifikası olsa var ya, şurada güzel bir tamirhane açacağım.
Lan yok, hiç hevesim yok ama.
Vallahi hiç kimse yok ama yani güzel iş aslında yani maşallah anlıyorsun.
Adam diyecek böyle böyle abi para mı? Arabamı siz bozdunuz zaten sen bakma.
Ya reis sana Türklere
Adam diyecek ya kardeş sen arabayı böyle teslim ettik. Tertemiz sağlam. Sonra arabamı boz.
biz.
Ya ben uğraşamam abi.
He.
Ben her zaman söylüyorum. Videoda da söylüyorum. Herkese söylüyorum. Hobi olarak abi boş ver. Bir şey olacaksa kendi başına ağırsın. Başkasının başı ağrımasın abi. <laughs> Vallahi billahi ya. Ne uğraşacağım?
Vallahi araba bir, bir buçuk hafta oldu ha çalışmıyor şimdi, inşallah roket gibi çalışır.
Roket.
Yani güzel böyle tak.
Raket.
Ya reisler arabamızı seviyoruz vallahi Allah var, o yüzden arabamıza özen gösterdiğimiz için dediğim gibi kendimiz yapıyoruz, kendimiz halletmeye çalışıyoruz. İşte gördüğünüz gibi servisler Allah'a emanet.
İşte ben bunu sevmiyorum. Lan şu şey içinde kalıyor ya. Ona uyuz oluyorum ya.
Ha o anahtar mı?
Ne? Normal ya, o kalıyor da.
Şey var burada, mıknatıslı şey var.
Yok yok, o şey ben delik olduğu yerine.
Ve sonunda reisler, Allah'a hamdü senalar olsun, sonunda bitirdik. Allah'a şükürler olsun. Reisler, hiçbir şey internette yapıldığı gibi değil. Size yemin ediyorum. Şu anda saat 5'e geliyor. Biz yani ben daha doğrusu 12'de başladım. Daha yeni bitti. Reisler 4 tane ateşleme bobini değil mi Murat?
Bobin bobin.
Bobinleri aldık. Kardeşlerime söyleyeyim, 4'ünü değiştirdiğimiz halde olmadı. Murat sözü sana bırakıyorum, neler yaptın?
Vallahi ben şimdi sıralaması zaten belli.
Aha.
Kablo yerleri de belli. Ben bir beyni resetledim. Hani belki beyinsel bir problem olur diye beyni resetledim ben. Biraz böyle beklettim yani, böyle bir 5 dakika bekledim ben. Sonra o bobinlerin tekrardan yerlerini değiştirdim. 2 tane yeni taktım, 2 tane eski taktım. Yani tesadüf mü? Çünkü hani hiçbirisinde bir problem yok ama elektriksel bir problem olduğu belli yani arabanın. Sigortalarını kontrol ettim arabanın. Ön torpido tarafında olan sigortalarında problem yok. Beyin tarafında olan elektriklerde de bir problem yok. Ama beyni resetledim. Sonra o dediğim gibi bobinleri tekrardan başka yerlere taktım, böyle değiştirdim.
Bir Allah bismillah dedim. Ondan sonra öyle oldu yani, araba gayet normal çalıştı ve halen de çalışıyor. Arıza ışığını da kendi kendine kapattı zaten. Ki resetlediğiniz zaman beyni araba zaten otomatik olarak şey yapıyor. Arıza lambasını kapatıyor. Eğer ki bir arızası halen devam ediyorsa ondan sonra yakıyor. Ama şimdi oldu yani, Allah'a şükürler olsun.
Vallahi yani şunu söyleyeyim reisler, iki tane yeni, iki tane de eskisini taktık. BMW'nin orijinalini, bir de iki tane boş taktık. 4 buji değişti ama size söyleyeceğim tek bir şey var. Araba arabalıktan çıktı. Yani araba muhteşem oldu.
Ya o orası öyle. Şimdi biz bir de 4 tane buji taktık. Çünkü o buji, o eski bujisini zaten abim onun videosunu çektiydi.
Evet.
Ya gerçekten var ya artık vallahi öyle bir siyahtı ki yani değişmesi lazımdı yani.
Farlar patlamıştı, mecbur sarıları taktım. Vallahi Murat ellerin dert görmesin, Allah razı olsun.
Ne demek ya abi?
Ben de şuradan geçeyim ki.
Allah kralsın, yemin ediyorum.
<laughs> Eyvallah.
Arabayı yaptık da video çekiyoruz. Eyvallah. Reisler.
Şimdi o bujileri de
Kardeşlerim 4 tane bujimizi değiştirdik. Ondan sonra 2 tane ateşleme bobunu, 2 tane de eskisini taktık.
saçları kesmişim gibi olmuş.
Halimiz yaman oldu. Vallahi araba kendine geldi. Yani yapın. İmkanınız varsa yapın. Eğer yaptıktan sonra araba arıza verirse aküyü çıkartın, takın. Ondan sonra beyine reset atın. Ondan sonra yani uğraşmanız lazım. Yani o sıralamayı bulmanız lazım. Yani biz öyle anladık. Yani artık ümidimi kesmiştim. Yemin ediyorum ADAC'yi arayacaktım. Çünkü ADAC dedi ki bir tanesinde sorun var, onu değiştirirsen her şey yoluna girer ama yani o dördünü değiştirdiğimiz halde sorun devam etti. Vallahi Allah senden razı olsun.
Ne demek abi, sıkıntı yok.
Ellerin dert görmesin.
İkimiz de aynı şeyi giymişiz, o dikkatimi çekti.
Ya aynen. Ya ama felç olduk soğuktan ya.
Ama ben tekrar söylüyorum yani öyle bir elektriksel problem olduğu zaman her zaman bir beyni resetleyin yani. Onu bir deneyin yani, anladın mı? Ondan olabilir, başka bir şeyden olabilir ama bence yani şu anki olan olayı yani bu beyni resetlemekten diye düşünüyorum. O yani başka da bir şey yok.
Vallahi.
Yani çünkü kafayı karıştırıyor. Mesela abim diyor Adiyatsi gelmiş bakmış o silindir hatası veriyor.
Vallahi ADAC geldi baktı öyle söyledi.
Silindir hatası derken işte hani demirden değil de o işte bobin yani ya ateşleme sisteminden ya bobinden elektrik gelmediği için 3 silindir devreye giriyor. Birisi devreye girmiyor. O yüzden araba titreyerek çalışıyor.
Allah'ıma şükürler olsun ya vallahi.
Ama işte uzun lafın kısası Allah'a şükür oldu yani. Şimdilik bomba gibi de çalışıyor.
1,5 haftadır araba çalışmıyor. Şimdi araba kendine geldi.
Aynen.
Abi seviyorum ya. Vallahi reisi seviyorum. <laughs> Reis can.
Baba isyanlarda gençler. Baba yorgun.
Vallahi reisi seviyorum. İnşallah, inşallah yine sorun çıkartmaz Allah'ın izniyle. Ama dediğim gibi buji bir de ateşleme bobini değiştirdikten sonra bak motor yeni olduğu halde araba şu anda muhteşem gidiyor.
Ya bir şey olmaz Allah'ın.
Hele ki ikinci viteste araba uçuyor. Yani imkanınız varsa, E90'ınız varsa yapın abi. Yani araba modeli de aslında fark etmez de buji ile ateşleme bobinini 20 binde 30 binde bir değiştirmeye çalışın.
Ya.
Biz zaten Türkiye'de gittik geldik. Eski bujileri de zaten videolarda görürsünüz. Bujiler hayatı kaymış.
Vallahi bu şekilde oldu. Mutluyum. Şimdi eve gideceğim. İşlerimi halledeceğim. Dükkana doğru gideceğim. Allah'a emanet olun. Gözlerinizden öpüyorum. Hoş kalın. Hoşça kalın.
Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Aynen Allah'a emanet olun. Rabbimin selamı, rahmeti üzerinize olsun. Kendinize çok çok iyi bakın.
Yat Hatipoğlu.
Yok vallahi öyle yani seviyorum ben.
Şaka şaka. Gençler gözlerinizden öpüyorum. Bir isteğiniz bir arzunuz olursa yorumların altında belirtin. Hakkınızı helal edin. Allah'a emanet. Hadi görüşürüz.
Hadi Allah'a emanet.